Selam arkadaşlar, Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma basamak kavramı ile ilgili soru çözümüne hoş geldiniz. A, B, C, C, A, B, B, C, A ve X, Y, Z 3 basamaklı doğal sayılar. Bu 3 sayının toplamı X, Y, Z'ye eşit. A, B, C, C, A, B, B, C, A. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şu. Şurada A sayısı yüzler basamağında 100 A, burada onlar basamağında 110. Burada birler basamağında 111 tane A, 111 tane B, 111 tane C. Yani 111 parantezinde A, B ve C'nin toplamı eşitmiş X, Y, Z. O zaman bu ne demek oluyor arkadaşlar? X, Y, Z 3 basamaklı sayısı 111'in katı. O zaman burası en az kaç olur? 1 olur. 1 alırsam A, B, C'nin toplamı 1 demek. Bir tanesi 1, diğeri 2, 0 demek. O zaman burası 1 olamaz. 2 alırsam A, B, C'nin toplamı bir tanesi 2, diğerleri 0 ve 2 tane 1, bir tane 0. Çünkü örneğin A1, B1 olsa C 0 olacak. C 0 da başı olduğu için 3 basamak sayı olmaz. O zaman en az burası kaç olacak? A, B, C'nin toplamı 3. 3'ten 7'ye 9'a kadar olan sayılar. Yani bu da ne demek? O 111 çarpı 3, en sonunda 111 çarpı buranın toplamı 9. Yani 3'ten 9'a kadar X, Y, Z sayısı 3, 7 tane farklı değer alır. Cevabımız D şıkkı. İyi çalışmalar, kolay gelsin.